Sizlerle Car Parking oynuyoruz arkadaşlar. Arabamı şu şekil yaptım arkadaşlar. Araba bence çok güzel oldu. Multiplayer dersek bakayım. Bir dakika arkadaşlar. İnternet galiba çekmiyor. Ben çıkamıyorum. Ha, çıktım. Tamam. Kariyer diyelim. Arkadaşlar şu şekil biraz hız test edelim. Yarış pistinde hız test edelim. Arkadaşlar arabanın sesini bir dinleyin. Arkadaşlar bakın şimdi bir tur yapacağım. Arabanın sesi full açık olacak. Ve ben hiç konuşmayacağım. Hadi başlayalım. Selam bebek. Selam bebek.
Arkadaşlar şimdi bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika, şurayı bitireyim hemen. Konuşmaya başlayacağım. Arabanın sesi tekrar. Evet arkadaşlar, tekrardan çekelim. Arkadaşlar şöyle bir dakika lan. Arkadaşlar şu şekil arabam burada dursun. Arkadaşlar şimdi şunu çıkaralım. Şurada dursun. Heh. Arkadaşlar ee, bir dakika. Arkadaşlar e, acaba diyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Lan. Ne oldu oğlum ya? Arkadaşlar kusuruma bakmayın. Aha. Ana. Arkadaşlar Car Parking Multiplayer'e girelim, öyle bir şey olmuyor. Arkadaşlar Car Parking'deki arabamı gördünüz. Multiplayer'deki arabamı. Fakir işi. Fakir Tofaş. Ben biraz zenginlik gördüm. Arkadaşlar şu water var ya, çok güzel durmuyormuş. Volvo mu ya acaba? Aynen Volvo. Merhaba fakir arabası. Merhaba fakir arabası. İyi misin? İyiyim kardeşim. Sen nasılsın? Arkadaşlar acaba dur bir dakika lan. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ondan buna aktarma yapabiliyor muyuz? Car Parking'den Car Parking Multiplayer'a para aktarması yapabiliyor muyuz ya? Bilmiyorum arkadaşlar, ilk defa deneyeceğim. Yapalım bence, yapabiliriz ya. Ana. Car Parking Multiplayer. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bir dakika.